İngiltere'de güçlü kurumlarla yürürlüğe konan gıda ve sağlık politikaları kapsamında yumurtalar üzerinde tek tek tarih uygulaması yapılıyor. Sadece yirmi sekiz gün raf ömrü olan ve her türlü hileye açık yumurtaları alan tüketiciler de böylelikle rahatça tüketim sağlıyor. Her bir yumurtanın üzerine basılmış best before yani tüketim tarihleriyle anılan yumurtanın tüketilebileceği son tarih tek tek görülüyor. Peki ya ülkemizde? Bir zamanlar Türkiye'de de yumurtaların üzerine tek tek son tüketim tarihi yazma zorunluluğu getirilmişti. Bu öyle bir mevzuat düzenlemesiydi ki sadece yirmi sekiz gün raf ömrü olan, soğuk zincirde tutulması gereken yumurtaların tüketiciye tartışmasız olarak sağlıklı ve güvenli şekilde ulaştırılmasını sağlayacak. Fakat olmadı. Sektör bunu kabul etmedi. Kanun yapıcılar üzerine baskı kurdu ve mevzuat apar topar değiştirildi. Bu uygulamayı Türkiye'de sadece Adana'da Lord Organik markası sürdürüyor. Yumurtalar üzerine tek tek yumurtlama tarihi beyan ediyor. Diğer yandan marketlerde satılan bazı organik yumurtalarsa paketlere geçirdikleri, kolayca değiştirilebilecek kartonlara kırtasiyelerden satılan tarih kaşeleriyle son tüketim tarihi basıyor.